Zengin bir ademin gözleri aniden kör olur. Kapı kapı doktor doktor dolaşır, lakin çare bulamaz. Günün birinde bir dergaha yolu düşer. Dergahın muhibbisi olan bir derviş der ki, senin gözünün çaresi, tedavisi, dertsiz bir ademin gömleğini bulacaksın, gözüne süreceksin, o dem gözlerin görür der. Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğiyle babanın gözünü açan Allah sana da lütfeder inşallah der. Zengin adam gece gündüz, aylar yıllar nihayetinde bir dağ başında bir çobanın dertsiz olduğunu duyar. Varır çoban amcanın yanına, çoban amcaya derdini anlatır. Çoban amca büyük bir tevekkülle elhamdülillah benim hiç derdim yok der. Adam mutludur. Zira artık tedavi yanı başındadır, gözleri görecektir. Madem derdin yok, madem dertsiz bir ademsin, ver gömleğini süreyim gözlerime de şu karanlık dünyam aydınlansın der. Çoban tebessümle benim gömleğim yok der. Yani bu adem, bu alemde herkesin bir derdi var. Kimin ahiret derdi, kiminin dünya derdi. Diyor ya şair, kimin ekmeği bayat, kimin pırlantası küçük. Herkesin bir derdi var. Kimin başımı sokacağım bir evim olsun der, kimin tatili nerede, hangi yaylada, hangi çayırda, hangi bayırda ya da bilmem hangi mekanlarda geçireceği derdi var. Herkesin bir derdi var. Kimin bir kuyu kazar, su çıksın, insanlar içsin, canlar can bulsun diye. Kimi de bir kuyu kazar, canlar içine düşsün diye. Şu fani alemde herkes yüreği kadar iz bırakır. Yüreğiniz kadar varsınız. Yüreğiniz kadar duyarsınız. Yüreğiniz kadar görürsünüz. Yüreğiniz kadar hissedersiniz. Der ya Mevlana, Şems'ten bir şey öğrendim. O gün bugün hiç ısınamam der. Ne öğretti Şems sana? Şems bana dedi ki, yeryüzünde üşüyen bir can varsa sen ısınamazsın. O gün bugün ben de ısınamıyorum. Çünkü biliyorum ki arzın bir yerinde mutlaka üşüyen bir can vardır. İşte bunun adı yürektir. Unutmayın, yüreğin mekanı yoktur. Unutmayın, yüreğin cinsiyeti de yoktur.
Yüreğin sınırı da yoktur. Yürek acıyı duyduğu yerli olur, oralı olur. Nerede bir acı varsa dertli adamın yüreği oraya komşu olur. Bir yerde bir deprem mi oldu? Dertli adamın yüreği oradadır. Bir yerde çaresizlikler mi var? Dertli adamın yüreği oradadır. Bugün yeryüzünde bunca zulmün olmasına rağmen hele hele senelerden beri Gazze'nin inlemesine, çaresiz kalmasına rağmen neden insanlık duymuyor? Çünkü dünya yüreksiz kaldı. Yüreksiz dünyada kimse duymaz çaresiz Gazze'linin halini. Çünkü bizim derdimiz farklı. Çünkü bizim dertlerimizin çeşidi farklı. Unutmayın, herkes yüreği kadar iz bırakır. Bazı yürekler vardır ki yüreklere ağaçlar gibi kök salarlar da asırlar geçse dahi onun gölgesinde gölgelenen insanlar olur. Lakin bazı insanlar vardır, bazı yürekler vardır, rüzgar gibi esip geçerler, geçtiği yerleri tahrip ederler ama sonunda ne isimleri kalır, ne adları kalır, ne de şanları kalır. Dertli yürek. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke sokaklarında bir derdi vardı. Başını kaldırıyordu semaya, adeta karanlık bulutlar, kapkara zifiri karanlık bulutlar. Yeryüzüne çeviriyordu mübarek yüzünü, gözünü, zifiri karanlık yürekler kaplamıştı. Ama aynı Mekke'de bir başka yürekler de vardı. Kendi menfaatinden, kendi çıkarından başka hiçbir şey düşünmeyen Ebu Cehiller de vardı. Ebu Leheb'ler de vardı. İşte bugün yeryüzünde ikisi de var. Muhammed'i yürek de var, Ebu Cehil'e ait yürekler de var. İkisi de var. Kimin yürek kendi menfaati için, çıkarı için, gerekirse kardeşini çiğner, gerekirse çiğnemediği, düzlemediği hiçbir şey kalmaz. Ama yürekler vardır ki karıncaya dahi bir ulu gözle bakarım diyen Yunus gibi incitmekten korkar, üzmekten korkar. İnsanlar benim yüzümden üzülecekse ben kırılmayı tercih ederim deyip de mahzuniyeti kendine adeta şiar edinen yürekler var. İşte Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye sığmıyordu, kabına sığmıyordu. Mekke ona dar geliyordu ve Mekke'ye, Kabe'ye beş kilometre mesafede, takriben beş yüz metre yükseklikte bir dağa doğru gidiyordu. Pikniğe mi gidiyordu?
Dağcı olduğu için mi gidiyordu? Spor yapayım diye mi gidiyordu? Hazreti Muhammed Mustafa Cebeli Nur'a, Nur Dağı'na niye gidiyordu? Günlerce kalıyordu, haftalarca kalıyordu, hatta bazen ay olurdu. Neden kalırdı? Neden? Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir derdi vardı. Ya Rab bir kurtarıcı el diyordu. Bu insanlığa bir ışık diyordu. İnsanlık karanlıkta kalmıştı. İnsanlığını unutmuştu. Bir çare diyordu. Peki bugün aynı yüreği taşıyanlar var mıdır? Aynı derdi taşıyanlar var mıdır? Aynı derdi taşıyıp da uykusu kaçanlar var mıdır? İştahı kaçanlar var mıdır? Neden böyle bir yürek yok bugün? Öyle bir yürek lazım ki insanlığın günahını ağlaya. Öyle bir yürek lazım ki çaresizler için ağlaya. Öyle bir yürek lazım ki bugün nerede bir dert var, sıkıntı var, orayla beraber oturup kalka, orayla beraber yatıp kalka. Anlayamazsınız siz. Anlayamadığınız için ağlayamazsınız siz. Çünkü derdiniz farklı sizin. Sizin tek derdiniz nerede daha rahat, daha nerede konforlu bir hayat süreriz? Yazdığımızı nerede yaparız? Nerede rahat nefes alırız? Nerede dinleniriz? Sizin gündeminizde var mı Gazze'li? Var mı çaresiz insanlar? Doğu Türkistan'da mezalim, o Çin'in zulmü altında inleyen Doğu Türkistanlı bacıların feryadını siz duyar mısınız? Çünkü böyle bir derdiniz yok. Derdi olan dermana gider. Derdi olan derdinin dermanını bulmak için gayret eder. Bugün bizim derdimiz dünya olmuş. Derdimiz menfaat olmuş. Derdimiz çıkar olmuş. Kimin derdi Allah için? Ben bugün Allah için ne yaptım sorusunu kim soruyor? Tek derdimiz var. Daha nasıl kazanç, daha nasıl artısı. Bütün dertler bu. Ama Yüce Allah fekullene hazna bizembih. Onlar böyle duyarsız hareket ederken, duyarsız yürürlerken biz onları günahları sebebiyle yakaladık diyor Allah. Öyle bir asır ki sadece kendi menfaati için olaylara bakan, kendi menfaati için yürüyen, kendi menfaati için hareket eden yürekler. Böyle bir dünyada dört bir etrafı günahlar kuşatmış. Peki bu günahlardan rahatsız olanınız var mı? Benim ülkem çırılçıplaklar kampına dönmüş. Sokaklar çırılçıplak kampına dönmüş. Peki rahatsız olan var mıdır? Daha caminin merdivenlerinden aşağıya inerken dışarıya adımını atar atmaz Allah muhafaza gözüne perde dahi çekmeden hemen karşı karşıya kalıyorsun. Peki kimin böyle bir derdi var? Nerede Muhammed'i yürek?
Kanayan bir yara görünce ta ciğeri yanardı. Neden bugün ciğerler sızlamıyor? Neden bugün ciğerler yanmıyor? Bunca adaletsizliğin, zulmün, haksızlığın, vicdansızlığın olduğu bu dünyada kimin ne yiyeceğini şaşırdığı, kimin bir kuru ekmeğe muhtaç olduğu, kiminin derya denizde yüzdüğü, kimin adeta çölde şaşıp kaldığı bir dünyada, ey ümmeti Muhammed, sizin yüreğinize ne oldu? Hadi onların dünya diye bir derdi var. Ümmet diye bir derdi yok. Çaresiz mazlum diye bir derdi yok. Peki ey ümmeti Muhammed, ey cumaya gelenler, Allah diyenler, dini mübin İslam'a iman edenler, sizin yüreğinize ne oldu? Sizin yüreğiniz de mi işgal edildi? Bugün Siyonist İsrail'in Gazze'yi işgal edildiği gibi yoksa bizim yüreklerde işgal mi edildi? İnanın ki Gazze'linin evi işgal edildi. Gazze'linin toprağı işgal edildi. Bizim evimiz işgal edildi. Bizim evimiz adeta televizyonların, dizilerin, filmlerin işgali altında. Dijital medyanın işgali altında. Küfrün işgali altında. Öyle bir işgal var ki evlerde. Hatırlar mısınız? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o Uhud dağında sağını Uhud'a verdiğinde solunda da Cebelur Rahme vardı ya, Rumat vardı ya, o Okçular Tepesi vardı ya, o Okçular Tepesi'ne elli tane yiğiti koyup da şöyle buyurmuştu. Sakın, sakın benden haber gelmeden bu tepeyi terk etmeyin. Sanki savaşın kaderi o okçuların tepesine bağlıydı. İlk hamlede düşman kaçtı. Lakin okçular tepeyi terk edince Hazreti Muhammed Mustafa'nın dişi şehit düştü. Yanağı yarıldı. yetmiş tane can toprağa düştü. Başta Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza olmak üzere. İşte bugün bizim de adeta okçular tepemiz olan evlerimiz işgal edildi. Okçular tepesinde ana kalmadı, baba kalmadı. Onun için Hasanlar işgal altında, Hüseyinler işgal altında. Ama kim duyar bu feryatları?
Babaya baksanız ya, baba evladın sadece elbisesi derdinde, elindeki telefonunun derdinde. Baba baba, evladın imanı sönüyor. Yarın yevmil mahşerde Allah'ın huzurunda evlatlarınızın sizin yakanıza yapışmayacağını mı zannediyorsunuz? O nice evlat diyecek ki ey Rabbim, şu benim babam anam var ya, beni en güzel okullarda okuttular, en modern üniversitelerde okuttular da, benim diplomamı beklediler de ama benim imanımı beklemediler. Benim kiminle oturup kalktığımı zerre kadar düşünmediler. Ey Rabbim, ben bu babadan anadan şikayetçiyim. Ey Rabbim, benim babam, benim anam dünyevi işlere kafa yordular da ben sabah namazına, yatağıma mahkum olmama rağmen ne anamın ne de babamın umurunda olmadı. Allah'ım ben şikayetçiyim. Cevabınız var mıdır? İşte dertli yürek bunların cevabını düşünmek zorunda. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de kabına sığmıyordu. Cebeli Nur'a çekiliyordu. Bir el diyordu, bir ışık diyordu. Bu karanlıkları aydınlatacak, dağıtacak. Bu zulme dur diyecek, bu adaletsizliğe, bu vicdansızlığa dur, dur diyecek bir ışık diyordu. Bir rehber, bir lider diyordu. Ve Yüce Rabbul Alemin lütfediyordu. O emirle evine geliyordu. Evine geldiğinde yatağına girip üzerimi örtün diyordu. Zira zangır zangır titriyordu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ve o zangır zangır titrerken ilahi mesaj geliyordu. Ya eyyuhel muddessir, kum fenzir. Ey örtüsüne bürünen, bürünüp yatan Muhammed kalk. Allah'ın Resulü bu emir üzere bir kalktı ki tam yirmi üç sene ne dinlenme, ne uyku, ne açlık, gün geldi karnına taş bağladı. Neden? Çünkü Allah kalk dedi. Peki dertli yürek, sizin kalkma zamanınız gelmedi mi? Bunca günahın, bunca isyanın, bunca adaletsizliğin, vicdansızlığın, haksızlığın, hukuksuzluğun kol gezdiği bir dünyada kalkma zamanınız gelmedi mi?
Siz kalkar mısınız? Sizin böyle bir derdiniz olmaz. Neden? Çünkü sizin ülkenizde Peygambere, Muhammed Mustafa'ya hakaretler yaptırılırken kimselerin gıkı dahi çıkmıyor. Çünkü herkesin farklı derdi var. Nice insanlar var ki sadece poz verme derdinde, vitrin vitrin gezme derdinde. Sözüm ona nice tarikat liderleri var, önderleri var. Bilmem sadece poz verme derdinde. Nerede sizin ümmet derdiniz? Nerede sizin Muhammed'i yüreğiniz? Sizden ilk davacı olacak Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Siz onun ümmetine dönüp de bakmadınız. Gereğini yapmadınız. Sadece kendi derdinize, kendi dünyanızın peşine düştünüz be. Bunun hesabını el, elbette ki Allah mahşerde soracak. İşte Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ya eyyuhel muddessir, ey örtüsüne bürünen Muhammed'im, kum feenzir, kalk ve uyar. Bu mesaj Resul'ün şahsında hepimizedir. Ey dünyaya meyledenler, ey dünyanın yatağına yorganına sarılanlar, dünyadan başka bir derdi olmayanlar, dünya için ter dökenler, dünya için yorulanlar, gecesini gündüzüne katanlar, dünya için girmedikleri renk kalmayanlar, dünya için ne haram diyenler, ne helal diyenler, kalkma zamanınız gelmedi mi? Bugün ben Muhammed'iyim diyenler, Muhammed ümmetiyim diyenlerin yüreğiyle Muhammed Mustafa'nın yüreğinin arasında geceyle gündüz kadar fark var. Şimdi bugün nice insanlar Muhammed Mustafa diyor, hayatları Firavun diyor. Fekullena hazna bizembi, biz nicelerini günahlarıyla yakaladık diyor Allah. Feminhum men arsalna aleyhi hasiba. Dikkat edin. Bizden önce helak olan, helak olmalarına sebep olan günahları vardı ya, o günahları yüzünden helak edilen ümmetlerin işlediği günahların tamamını bu ümmet bir gecede işliyor.
Dünün ümmetinin bir günahı vardı. Allah bir günahı yüzünden onları helak etti. Bugün bu ümmeti Muhammed geçmiş ümmetlerin işlediği günahların tamamını işliyor. Allah biz onları yakaladık diyor Allah. Nasıl yakaladı? Onların üzerlerine ateş yağdıran taşlar indirdi diyor Allah. Onlar zevk-ü sefa içerisindeyken üzerlerine taş yağdırdık. Ve minhum men ahaznehu sayha. Onlar zevk-ü sefadayken onlara öyle bir çığlık geldi ki, öyle bir ses yakaladı ki oldukları yerde helak olup perişan oldular. Ve minhum men hasefna bihil ard. Onlardan nicelerini de ansızın yere batırdık diyor Allah. Yer yarıldı da onları yuttu. Ve minhum men agrakna, nicelerini de sulara gark ettik. Ve mâ kânallâhu liyazlimehum. Allah onlara zulmetmiyordu. Velakin kâne enfusehum yazlimun. Onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı. Belki soru şu: hocam madem ki geçmiş ümmetlerin işledikleri günahların tamamını bu ümmet işliyorsa neden helak edilmiyor? Muhammed Mustafa'nın hürmetine. Çünkü Allah Resulü Rabbul Alemi'nden üç dua istedi. Allah ikisini verdi de birisini reddetti. Ey Rabbim, benim ümmetimi toptan helak etme dedi. Allah kabul etti. Onun için bu ümmet toptan helak olmayacak. Toptan yok olmayacak. Ama yer yer depremler olacak, seller olacak, kasırgalar olacak, savaşlar olacak. Ki zaten her an her şey olabiliyor. Ama dikkat edin, yüreği tatile çıkmış adamın böyle bir derdi olmaz. Yüreği oyun eğlencede olanın böyle bir düşüncesi olmaz. Unutmayın ki siz şu fani alemde kilonuz kadar değil, yüreğiniz kadar iz bırakırsınız.